Sallu ala Resulina Muhammed. Emma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddeteşşuhur indallahi 12 şehran fi kitabillah yevme halakas semavati vel ard minha arba'atun hurum. İlâ âhiri âye. Sadakallahul azim. Rahmet-i ilahiden kovulmuş, şeytan ve dostlarının şerrinden, alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'ya sığınırız. Sonsuz merhamet sahibi, bağışlayan ve esirgeyen Yüce Allah'ın ismi celali ile başlarız. Aziz kardeşlerim, rahmet, mağfiret ve bereket mevsimine Yüce Rabbim bizleri hamdolsun kavuşturuyor, yaklaştırdı. Hepinizin malumu olduğu üzere yarın Allah nasip ederse Recep ayının birinci gününü, yani mübarek üç ayların birinci gününü idrak etmiş olacağız. Tabi gerçekten bir mağfiret iklimi, bir rahmet mevsimi üç aylar. Recep ayıyla başlayıp, Şaban ayıyla devam edip ve nihayetinde 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayıyla hitama eren 3 aylık bir rahmet mevsimine Yüce Rabbim bizleri girdirmiş olacak. Cenab-ı Hak sağlık içerisinde idrak etmeyi ve istifade etmeyi nasip eylesin inşallah. Tabii kıymetli kardeşlerim, bu aylara girince müminin ruhunu ayrı bir maneviyat, ayrı bir huzur kaplar. Bedenleri de yaptıkları o güzel ameller dolayısıyla farklı bir görünüme adeta bürünür. Üç aylar içerisinde öyle mübarek, feyizli geceler vardır ki, Yüce Allah'ın rahmeti bu gecelerde sağanak yağmurlar gibi yağar. İşte bu ayların ilki Recep ayı. Şimdi sohbetimin başında okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Şöyle buyurur mealen: şüphesiz ki Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü yazısında, takdirinde Allah katında ayların sayısı 12'dir ve bu ayların 4'ü de haram aylarıdır. ذَٰلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. İşte bu Allah'ın dosdoğru kanunudur. Öyleyse o aylarda kendinize zulmetmeyin ifadesi geçiyor. Şimdi konuyla ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: İnne zaman kad istedâre keheyetihi yevme halakallahu semâvâti vel ard. Muhakkak ki zaman Allah'ın yarattığı günkü şekliyle akıp gitmektedir. Gerçekten öyle hızlı akıyor ki geriye dönüp baktığınız zaman ömrün ne kadar hızlı geçtiğini anlıyorsunuz. Hani derler ya, tutabilene aşk olsun. Tabi zaman akıp gidiyor. Önemli olan bu süreç içerisinde müminlerin, Allah'a iman edenlerin hayatlarını dolu dolu geçirmesidir. Ömürlerini dolu dolu değerlendirmeleri. Bu gelen aylar öyle güzel, öyle kıymetli birer misafir ki bu misafirler beraberlerinde de müjdelerle geliyorlar. Hani sizin evinize bir misafir geldiği zaman muhtemelen eli boş gelmez. Mutlaka size bir hediye ile gelir. Adeta böyle düşünün, böyle değerlendirin. Bir misafir yolda geliyor ama gelirken öyle güzel müjdelerle geliyor ki adeta yüreğimize bir huzur, bir müjde, bir rahmet getiriyor. Şimdi Recep ayının ilk hediyesi Regaip Gecesi. Yani önümüzdeki Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, Regaip Gecesi. Yani rahmet gecesi. Herkesin özlem duyduğu, herkesin iple çektiği, hasret duyduğu ve bağışlanmayı ümit ettiği gece. Ki biz ne diyoruz? Regaip Kandili diyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta Cuma gecesi dediğimiz Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, Allah'ın izniyle bu geceyi de idrak etmiş olacağız. Rabbim sağlık, sıhhat içerisinde kavuşmayı nasip eylesin.
Yine beraberinde bu ay ikinci hediye olarak 27. gece, Recep'in 27. gecesi Miraç gecesini getirecek bize. Ona da biz Miraç kandili diyoruz. Yani o gece iki cihanın efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın davetiyle göklere çıktığı, göklere yükseldiği gece, Miraç gecesi. Dolayısıyla bu ay o kadar kıymetli ki bakın bu ay kıymetli olduğu gibi bu ayın, bu Recep ayının içerisindeki bu iki gece de birbirinden daha kıymetli. Kıymetli kardeşlerim, Allah zaman dilimi içerisinde öyle günleri, öyle zamanları bize gizlemiş ki o zamanları bizim özellikle gözetlememizi, takip etmemizi ve o zaman dilimlerinde Allah'a olan yalvarışımızı, yakarışımızı, Allah'a olan dualarımızı daha da artırmamızı istiyor bizden. Mesela Cuma'nın kıymeti niçin böyledir? Niçin kıymetlidir Cuma? Çünkü Cuma gününün içerisine Allah öyle bir vakti gizlemiştir ki o vakitte yapılan dualar geri çevrilmez. Ki alimlerimizin büyük çoğunluğunun ittifakıyla Cuma günündeki o gizli vakit Cuma namazı vaktidir. Bunun için Cuma kıymetlidir. İşte adeta bunun gibi Recep ayının içerisine Recep ayının kendisini koymuş, kıymetli bir ay, yetmemiş, içerisine iki tane kıymetli gece yerleştirmiş Hazreti Allah. Birisi Recep'in ilk cuma gecesi Regaib, diğeri Recep'in 27. gecesi Miraç gecesi. İşte bu geceler aslında bizim tabiri caizse kendimizi check-up yapmamız gereken geceler. Ömrümüzün muhasebesini, hayatımızın muhasebesini yapmamız gereken, eksiklerimizi, kusurlarımızı, yanlışlarımızı gözden geçirip vazgeçmemiz gereken, tövbe ve istiğfarımızı artırmamız gereken geceler. Yine Allah nasip ederse Recep'ten sonra gelecek olan ikinci mübarek ayımız Şaban ayımız, Şaban ayının 15. gecesi de Berat gecesi, Berat kandili bizi bekliyor. Ve ondan sonra Ayların sultanı, Kur'an'ın indirildiği ay, Kur'an ayı, Ramazan-ı Şerif ayına Rabbim inşallah kavuştursun bizi. Ramazan ayı gelecek ve Ramazan ayı da sadece gelmekle kalmayacak, o da bize beraberinde Kadir Gecesi'ni getirecek. İçinde Kadir Gecesi olmayan 1000 aydan daha hayırlı bir geceyi bize getirip hediye edecek. Rabbim kavuşmayı ve bu zaman dilimleri içerisinde de bağışlanmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Şimdi bu aracınızın işte belli bir bakım kilometresi var. Servise gittiniz, dedi ki işte bakımı yapıldı, şu kadar kilometre sonra tekrar geleceksin, bakım yapılacak. Şimdi siz bindiğiniz aracınızın bakımını vakti geldiğinde yaptırmadığınız zaman artık bir süre sonra o araç sizi taşımaz ve yolda bırakır. Şimdi teşbihte hata olmaz. 3 aylar da adeta Müslüman kişinin bakıma girdiği aylardır. Yani bakım aylarıdır. Neden? Sen kıymetli kardeşim, 9 ay boyunca yıprandın. Şeytan uğraştı seninle, nefis uğraştı seninle, bir takım yanlışlar yaptın, bir takım günahlar işledin. Günahkar oldun. Senin ne yapman lazım? 3 aylar Rabbimin sana tanıdığı bir fırsat. Ruhunu bakıma alman lazım. Günahlarından tövbe istiğfar etmen lazım. Yanlışlardan kendini temizlemen lazım. Yani adeta, tabirimi mazur görün, gevşemiş civatalarını sıkıştırman lazım. 3 aylar öyle bir zaman dilimi. Ve sen bunun kıymetini bildiğin zaman Recep Şaban seni aynı zamanda Ramazan'a hazırlayacak. Yani şöyle düşünün, çok kıymetli bir misafirin yolda ama o misafir sana gelmeden önce sana önceden 2 tane öncü kuvvetini gönderiyor. Bunlar gelip hazırlık yapıyorlar. Senin gelmene hazırlık yapıyorlar. Recep ve Şaban ayı buna benziyor. Ramazan'ın öncüleri geldi, geliyor, senin hayatına girecek, hazırlık yapacak sana, seni temizleyecek, seni arındıracak, nefis muhasebesi yaptıracak sana, efendim günah kirlerinden arındıracak seni ve Ramazan ayını sen öyle güzel karşılayacaksın ki Ramazan'a yaraşır şekilde.
O gelen misafirin kadrini, kıymetini en güzel şekilde idrak ederek ne yapmış olacaksın? Ramazan ayına kavuşmuş olacaksın. Bakın bir adam diyorsa ben günahsızım, yalan söylüyor. Şeytan onu aldatmıştır. Benim hiç günahım yok, ben tertemiz bir adamım diyen adam şeytanın tuzağına düşen adamdır. Herkes günahkardır. Herkesin günahı vardır. Herkesin yanlışı vardır. Çünkü Allah'ın korumasında değiliz ki günahsız olalım. Peygamberler masumdur. Neden? Çünkü Allah koruyor onları. Günah yaptırtmıyor onlara. Günah işleyecekleri zaman hemen müdahale ediyor. Ama bizim öyle bir şansımız yok. Biz beşeriz. Biz şaşmaya müsaitiz. Dolayısıyla bizim günahlarımız çok. Hatta dağlar kadar belki günahımız var. Ama biz şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Dağlar kadar günahımız olsa dahi hepsini bağışlamaya gücü yeten bir Allah'ımız var. Elhamdülillah. Yani ne kadar günah yüküyle Allah'ın huzuruna gelirsen gel. Eğer samimi bir şekilde Allah'a yalvarıp tövbe edersen Cenab-ı Hak diyor ki ben günahların tamamını bağışlarım. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. O öyle bir Allah'tır ki günahların tamamını mağfiret eder, bağışlar. Ne zaman? Kul Rabbine yalvardığı zaman, yürekten yalvardığı zaman, yürekten af dilediği zaman, samimi tövbe ettiği zaman Allah o kulun günahını bağışlar, Allah o kuluna merhamet eder. Dolayısıyla hiçbir zaman Rabbimizden ümidimizi asla kesmeyeceğiz. Ve işte fırsat zamanları, bu üç aylar, Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı bulunmaz zaman dilimleri. Bu zaman dilimlerini en güzel şekilde değerlendirdik, değerlendirdik. Değerlendiremedik, çok şey kaybederiz. Çünkü önümüzdeki sene bir daha bu zamana kavuşacağımız kesin değil.
Elimizde tapumuz, senedimiz yok. Azrail'le yapılmış bir sözleşmemiz yok. Geçen sene bizimle beraber olan kardeşlerimizin bu çoğu bu sene yok. Üç ayları göremediler. Seneye bizim görüp göremeyeceğimiz meçhul. O zaman dem bu dem, fırsat bu fırsattır aziz kardeşlerim. Yeniden Bismillah deyip tövbe istiğfar etmenin, günahlara çizgi çekip vazgeçmenin zamanıdır bu zaman dilimi. Hani İmam Gazali diyor ya, tut ki ömründen son bir saat verildi sana. Ve sana dendi ki artık bir saatin var. Bu bir saat içerisinde ne yapıyorsan yap, çünkü bir saat sonra artık bu ömrün kalmayacak, bitecek. İşte şu anı o bir saat olarak düşün ve derhal kendine çeki düzen ver. İşte onun için diyorum ki yeniden yapılanma, yeniden ömür muhasebesi yapma, eksikleri, yanlışları gözden geçirme zamanı. Gıybet mi ediyorsun kardeşim? Bırak gıybeti. Terk et. Efendim suizan mı ediyorsun? Terk et. Yalan mı söylüyorsun? Terk et. Dedikodu mu yapıyorsun? Terk et. Komşularına eziyet mi ediyorsun? Terk et. Alışverişinde hile mi yapıyorsun? Terk et. Haram mı yiyorsun? Terk et. Faiz mi yapıyorsun? Terk et. İçki mi içiyorsun? Terk et. Kumar mı oynuyorsun? Terk et. Çünkü fırsat bu fırsat. Belki bir daha bu fırsat geçmeyecek eline. Bak seni kucaklayan bir Allah'ın var diyor, gel bana kulum. Bana gel. Bütün günahlarını affı mağfiret edeyim diyor. Bütün günahlarını bağışlayayım diyor. Dağlar kadar günahın dahi olsa gel benim kapımı çal, ben senin yüzüne kapımı kapamam diyor Hazreti Allah. Ne istiyorsun daha? İşte fırsat, bu fırsat. Aziz kardeşlerim, tam da kendimize çeki düzen verme zamanıdır. Bakın belalar, musibetler yakamızı bırakmıyor. İnanın bütün bunların hepsi Allah'ın birer şefkat tokadıdır.
Kur'an'ın ayetlerine dayanarak bunu söylüyor. Allah bizi şefkat tokatıyla sarsıyor. Kendine gel. Ey insanlık, kendine gel. Ey Müslümanlar, kendinize gelin. Terk edin. Günahları terk edin. Bana isyanı terk edin. Bana yaptığınız yanlışlardan vazgeçin diyor Hazreti Allah. Fırsat üstüne fırsat tanıyorum size. Dönün yüzünüzü bana diyor. Bana yüzünüzü dönün ki ben de sizi merhametle kucaklayayım diyor. Onun için kıymetli kardeşlerim, dem bu demdir. Dem bu demdir. Bunun başka izah tarzı yok. Yavrularımıza 3 ayların kıymetini anlatalım. Bak bu 3 aylar içerisinde hemen Kur'an okumaya başlayalım. Ben bir hesap yaptım. Günde yarından itibaren 7 sayfa Kur'an okuyan kişi efendim Ramazan'a kadar hatmeder. Hem de anlayarak okumaya çalışın. Evlerinizi bir Kur'an mektebine çevirin ya. Bakın biz yapmıyoruz bunu. Akşam gece yarılarına kadar sadece televizyon izliyoruz. Yanlış bu iş. Bu iş yanlış. O televizyonun düğmesini kapatın, Kur'an-ı Kerim'i açıp evde ailece Kur'an meclisi oluşturmamız lazım. Rabbimizin ayetlerini birlikte okumamız lazım. Anamızla, babamızla, evladımızla. İslam böyle yaşanır. 3 aylar böyle değerlendirilir. Ve hayatımıza bereketin, hayatımıza huzurun, hayatımıza rahmetin geldiğini göreceksiniz. Onun için kıymetli kardeşlerim, günahlarımıza tövbe edelim. Günahlarımızdan vazgeçelim. Yanlışlarımızdan vazgeçelim. 3 ayların muştusunu iliklerimize, damarlarımıza kadar hissedelim, işleyelim. Yavrularımıza Recep'i, Şaban'ı anlatalım. Birlikte onlarla oturalım, verelim Kur'an mealini, verelim ilmi hali, çocuğumuzun eline o okusun, biz dinleyelim. Bunu yapalım. Ancak böyle bu zalim dünyada, şeytanların cirit attığı bu dünyada imanımızı sağlam tutarız. İnancımızı sağlam tutarız. Hanelerimizi, yuvalarımızı huzurlu, bereketli kılarız. Ya eyyühellezîne âmenû kû enfusekum ve ehlikum nâra. Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun, cehennemden koruyun diyor Allah. Bir baba olarak ne yapıyorsun diye düşün. Aileni ateşten koruma adına, yavrularını ateşten koruma adına ne yapıyorsun, nasıl mücadele ediyorsun diye hepimizin tek tek düşünmesi gerekiyor.